Gülfem, Gülfem verir misin şunu bana? Daha fazla sinirlerini bozmana gerek yok.
Gülfem Sipahi babasını arıyor.
Okuma şunları.
Kulislerde ünlü modacının Gülfem Sipahi markasına devam edip etmeyeceği konuşuluyor.
Uçmuşlar işte. Bilmiyor musun bunları? Daha da uçacaklar. Ta ki bunu da tüketip unutana kadar.
Ya avutmaya çalışmayı keser misin? Ha, bu sadece beni daha zayıf hissettirmekten başka bir işe yaramıyor.
Avutulmak istemiyorsun öyle mi? Peki. O zaman biraz gerçeklerden bahsedelim istersen. Yine fazla ileri gittin öyle değil mi Gülfem? Yine süngün düştü. Bütün yaralarınla, bütün güçsüzlüğünle karşımda kala kaldın. Ve şimdi bunu fark edecek kadar kendine geldiğinde yine kalkanları kuşanmanın sırası geldi öyle değil mi?
Ne diyorsun sen ya? Ben sadece bana moral vermeye çalışmandan hoşlanmıyorum diyorum. Bu kendimi...
Zayıf hissettiriyor. Biliyorum. Ama sana zayıf hissettiren ben değilim. O haberler de değil. Eğer beni dinleyip o defileyi yapsaydın şu an daha iyi hissediyor olacaktın. Bunu ikimiz de biliyoruz öyle değil mi? Kızgınsın Gülfem. Kendine kızgınsın. Ve daha iddialı bir şey söyleyeyim mi? Gülru'ya bile kendine kızdığın kadar kızmıyorsun. Kaçtın, saklandın. Şimdi de zorla o haberleri okuyup kendini cezalandırmanın sırası geldi öyle değil mi?
Psikolog gibi konuşmayı keser misin?
Pişmansın. Pişman oldun Gülfem. Kendini bir anlık çöküntüye teslim ettin ve hiç yapmadığın bir şey yaptın. Yenilgiyi kabul ettin. Savaşmadın bile. Teslim oldun. Ve bu ağır geliyor öyle değil mi? Hazmedemiyorsun. Savaşmadan teslim olmayı hazmedemiyorsun.
Neden numara yapıyorsun?
Ne numarası?
Neden gerçekten defileyi yapmamı istediğine inanmamı istiyorsun? Beni yok etmeye and içmiş, küçük kopyamın sırtını sıvazlayan adam neden defilemi iptal ettiğim için bana kızıyor? Ne kadar inandırıcı.
Sen gerçekten inanılmazsın biliyor musun? İnanılmazsın. Bu inandırıcı bulmadığın adam sabahtan beri işini gücünü bırakmış, seni düştüğün kara delikten çıkarmaya çalışıyor.
Peki neden bütün bunları yapıyor bu adam? Ha? Neden? Ermiş olduğu için mi?
Yoksa en güçlü rakibinin düştüğü durumdan sadistik bir zevk aldığı için mi?
Biliyor musun, sana okuduğum haber manşetlerinden daha da uçmuşsun. Sen çaresizsin Gülfem. Tamamen çaresizsin. Şu lanet olası sürecin başından beri senin yanında olmaya çalıştım. Ve sana rağmen bunu başardım. Ve bu seni rahatsız ediyor, öyle değil mi? Yine fazla açıldın. Yaralarını bana gösterdin. Güçsüz düştün. Ve şimdi biraz kendine geldin. Ve bana saldırmaya başladın.
Ben gerçekten bunları dinlemek zorunda değilim.
Hadi yine kaç. Arkana bakmadan kaç ve saklan. Senin yanında olmak için çabalayan da kabahat. Benim dünyanın en güçlü korkağıyla ne işim var ki? Bana ne ya? Bana ne? Git ve bir daha da sakın düştüğün durumdan zevk aldığını düşündüğün bir rakibinle sakın konuşma.
Konuşamıyorum.
Ne?
Konuşamıyorum.
Kaldır şu kafanı. Ne diyorsun anlamıyorum.
Ben senden başkasıyla konuşamıyorum.
Gerçekten sevgiyi seviyor musun? Bu yüzden mi boşanmak istiyorsun? Sana ihtiyacın olan mazereti mi verdim? Söylesene Cihan, doğru mu bu?
Ben senin için neyim? Kimim? Gülru'ya boşanalım derken bir an, bir an bile aklının bir köşesinde yok muydun?
Ben senin arkadaşın değilim. Bu tek, tek bir günü bile gerçek olmayan evliliğimizde sen eğer benim dostum olsaydın evet sürdürebilirdim. Ama tanımadığım biriyle sürdüremem.
Cihan! Ne oluyor bakayım bu? Bitmiş bu.
Bitmeyecek.
Nasıl bitmeyecek? Tek parça kalmış.
Düşmüş, düşmüş. Ben baktım bulamadım ben.
Ya sen ben bulayım diye mi sakladın bunu? Hı? Nasıl bir numaracısın sen?
Deme öyle! Deme öyle, deme! Ben numaracı değilim.
İnsan en yakın arkadaşına alınır mı hiç?
Sen benim tek arkadaşımsın.
Bu eller ayrılır mı hiç? Hep böyle kalacak. Bugün, yarın, yıllar sonra kimse bunu değiştiremeyecek. Sen hep benim en yakın arkadaşım olacaksın. Bu eller hiç birbirini bırakır mı?
Bırakmaz. Bırakmaz değil mi? Bırakmaz değil mi?
Gel. Biri bıraksa, biri bırakmaz. Eksik kalan parça. Eski günlerdeki gibi. Buldum. Tamamladım. Bazen minicik bir şey oluyor. Küçücük minicik bir şey. Birden kendini o eski günlerde buluyorsun. Çok tuhaf biliyor musun?